Arkadaşlar gelelim başka bir soruya. F A bölü B eşittir F A eksi F B gibi bir olduğuna göre F1'in ifadesinin sayısal değeri nedir? Bizde sorduğu ne arkadaşlar? F1'in değerinin ne olduğunu. Arkadaşlar F1'i bulmak için şuranın içinin 1 olması lazım değil mi ki F1 eşittir şey diyeyim. O zaman A bölü B'yi ben 1'e eşitlersem, tamam mı? A bölü B'yi 1'e eşitledim. Eşitledik hocam. İçler dışlar çarpımından bir kere A, A, bir kere B, B. Tamam mı? Bunu bulduktan sonra arkadaşlar, yani A'nın B'ye eşit olduğunu biliyorum. A gördüğüm yere burada A gördüğüm yere B yazarsam burası ne olur arkadaşlar? B yazarsam ne olur? FB eksi FB. Bir sayıdan birden 1 çıkarsa kaç kalır? Kalan 0 değil mi? Burada da FB'den B'yi çıkarsam yine kalan 0 olacaktır. Yine anlatacak olursak arkadaşlar, bizden böyle bir eşitlik verilmiş. FA bölü B eşittir FA eksi FB olduğuna göre F1 ifadesinin sayısal değeri. Buranın içinin 1 olması lazım ki F1 eşittir şu değere eşit olacaktı. Dolayısıyla A bölü B'yi 1'e eşitledim. İçler dışlar çarpımından 1 kere AA, 1 kere BB, A ile B birbirine eşit çıktı. Mesela A şu eşitliği aşağıdaki eşitliği şu yukarıdaki eşitliği aşağıda yazalım. F A bölü B. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi A yerine ben bu eşitlikte A gördüğüm yere 1 yazarsam B'de ne olacaktı? 1 olmayacak mı? 1 yazdım. 1 bölü 1 F1 değil mi? Eşittir. A gördüğüm yere 1 yazarsam F1 eksi B gördüğüm yere de 1 yazarsam ne olur? 1'den 1 çıkarsa ne olur? Kalan 0. Cevabımız 0 olacaktır arkadaşlar. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.